Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen depremde enkaz altında kalan kızı Irmak Leyla Hançer'in elini tutarken çekilen fotoğrafla hafızalara kazınan Mesut Hançer, felaketin yıl dönümünde kızının mezarını ziyaret etti. Bir yıldır yüreğinde ateş yandığını belirten Hançer, "Ellerine sarıldım, ellerini öptüm ama hiçbir çare bulamadık. Anında gitmiş, anında" dedi.
Bugün işte son günü bitti işte. Gidişi oldu, geliş oldu daha. Biz de kendine beraber öldük işte. Biz de kendine beraber öldük yani. Yani hepsinin acısı farklı ama evladınki farklı, başkaymış. Annemin eviydi. Annemin eviydi. Annem de yanına gezmeye gittiydi işte. İşte gelmedi bir daha. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Hiçbir acı şey etmemiş yani. Daha kötüymüş. Öbürlerini bastırıymış yani. Anne baba, abi kardeşi acısını daha kötü bastırıyormuş yani. Hiçbir zaman da çıkmadı, çıkmadı. Hiçbir zaman da çıkmıyor acısı. 2-3 saat çocuğumun yanında tutarak bekledim yani o şekilde. Ama işte bir daha da bırakamadık yani elini.
Kalıyordu.
Babaannesiyle kaldı işte. Gezmeye gittiydi oraya. 2 saatliğine gittiydi işte, gelmedi yani. Her şey yarım kaldı. TV100'de çalışıyorum ben. Oradayım. Ankara'da. Maraş'ta yaşadım. Fırında çalışıyordum ben. İşte deprem gecesi her şeyimiz bitti yani. Her şeyimiz kayboldu. Yok oldu. Fırında çalışıyordum ben.
Değil mi? Koşarak gittiniz.
Tabii ki fırından çıktık geldik bir ümitle ama ümitlerimiz hepsi yarım kaldı. Çünkü geldiğimizde enkaz yerine karşılaştık. Kızım zaten yarısı dışarıdaydı. Belden yukarısı dışarıdaydı. Belliydi yani. Belden aşağısı şeydi, enkazın altındaydı. Kızımın yüzükü falan gözüküyordu yani. Belden yukarısı gözüküyordu. Ellerinden öptü, yanaklarından öptü.
İşte ellerine sarıldım, ellerini öptüm ama işte hiçbir çare bulamadık eline. Hiçbir çare bulamadık.
Evlat acısı zor bir şey.
Anında gitmiş, anında. Çok kötüymüş evlat acısı. Yani yüreğimizin başında yani ateş yanıyor yani. Daha da sönmedi. Daha da sönmedi yani.